Müziği kapatalım da. Hepinize merhaba. Yeni bir gün, yeni bir vlog. Şu an kıyafetlerimi ayıklıyorum. İşte ihtiyacı olanlara vereceklerimi ayırıyorum. Aynı zamanda dolabımı düzenleyip yatağımın altına hurç olarak koyuyorum. Şuraya ilk hurcumu koydum. İhtiyacı olanlara ayıracağım bir kısmını. Benim en yakın arkadaşım Sıla'nın annesi öğretmen. Onun eğitim verdiği okulda ihtiyacı olan genç kızlar varmış. Dedim onlara yollayayım. Etrafı bayağı bir bayağı bir dağıttım ama toplayacağız. Şu çekmeceleri düzenledim. Şuraya böyle penye taytlarımı koydum. Buraya parlak taytlarımı koydum. Onları rulo yaptım bu şekilde. Şu en altta eşofman altları var. Şu üstte de böyle daha kalın taytlarım var. Buraya da eşofman altlarımı koyacağım. Bunları da ihtiyaç sahiplerine vereceğim. Şöyle ayırdım bunları da. Alt çekmecemde buraya spor kıyafetlerimi koydum. Buraya normal hani böyle evde falan da giyerim diye böyle günlük şort koydum. Buraya da sweatshirtlerim için ayırdım. Bunlar günlük giydiklerim. Buraya sırf ceketlerimi koydum. Şunları da ayıracağım. Şurayı dizmek istiyorum. Şu altı da daha boşaltmadım. Burada pantolonlarım o kadar dağınık ki şu an. Şuraya şimdi kazaklarımı yerleştireyim diyorum. Şu üstte de ne koysak? Şu alta ben raf yapsam. Nasıl fikir ama? Mantıklı olur bence. Şu an aklıma bir fikir geldi. Normalde ben bu altı bavullarımı koymak için ve şu battaniyelerimi falan koymak için burayı kullanıyorum. Burası yerden oldukça geniş. Ama buraya ben bir raf yapıp burayı da bir değerlendirebilirim bence. Bu eğer şuraya bu bavullar sığarsa bu fikri hayata geçirebiliriz.
Yarın hallederiz bir şekilde.
Tamam.
Hadi.
Tamam hayatım, hadi öptüm, seni seviyorum.
Hadi bay bay. Ben de seni seviyorum aşkım. Bay bay.
Bay bay. Market alışverişi yapacağız dedim ya. Onu şimdi listesini yapmam lazım. Sonra da saat 8'de Batu'nun kardeşini havalimanına bırakacağız. İstanbul'a gidecek kuzeninin yanına. Hani o yüzden böyle o kadar dolu dolu bir gün ki bir arada da bunlara giriştim. Yani sabahtan beri bunlara giriştim ama yani bitti sayılır. Şey diyorum ya, şimdi ayıklamaları gece yaparız. Bitti zaten ya. Şu an onları buraya yerleştireceğim. Böyle daha güzel oldu. Tepede bavul oldu. Aşağıya ben böyle bir raf alırım. Oraya başka kıyafetlerimi daha koyarım diye düşündüm. Şuraya şimdi tüm kazaklarımı yerleştireceğim. Şimdi.
Hava da kararmaya başladı ya. Renklere göre hiç dizmedim ama şöyle mi yapsak? En azından bir süre renklerine göre düzgün dursunlar. Şöyle. Deprem oluyor. Deprem oldu şu an arkadaşlar. Hafif oldu ama çok az oldu. Ama bir korkmadım değil. Bunu sanırım English Home'dan almıştık. Böyle boy boy var. Bunlar hepsi aynı boy. Çünkü yatağın altına sığacak şekilde böyle içi dolunca bu şekilde şişiyor. Şimdi mesela bu altında siyah var. Üstü beyaz ve gri. Bu renkliye mi giriyor, beyaza mı? Açık renklere mi giriyor, koyu renklere mi? Yani şu altı koyu olduğu için koyularla mı yıkayacağız bunu? Bunu anneme sormam <laughs> lazım. Bunları hep çeyize koyacağım. Yani bugünlük evde giyiliyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani eskidikçe atarım. Yani çok uygun fiyatlı diye aldım. Bakın şu glutensiz leblebi kurabiyesi o kadar güzel ki Bay Fırın'ın. Denk gelirseniz alın. Çok güzel. Bir tane ondan yiyeceğim. Acıktım hafiften. Şöyle ufacık tam kahve yanında falan yemelik yani. Bayılıyorum. Çiğ badem ve çiğ kaju yiyeceğim. Bunun içerisine atmıştım. Ay çok acıkmışım. <laughs> Makyajımı yapıp öyle video editlerken Batu'yu bekleyeceğim. Muhtemelen şöyle 9-10 gibi bugün yayınlarım. Yani biraz geç yayınlayacağım ama izlersiniz diye düşünüyorum. Ruju da Flormar'ın Kiss Me More rujlarından 02 Creamy rengi. Bunu süreceğim. Bu çok kalıcı. Maske de takacağım ya, dışarıda markete falan gireceğiz. Ve makyajımız bitmiştir arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi Batu'dan haber gelene kadar size video editleyeceğim. Ben gelmezdi zaten, şu odanın hali ortada. <laughs> Bari videomu da halledeyim. Kafam birazcık rahatlasın istiyorum. Evet bakalım çıkıyoruz. Patates sen mi alıyorsun? Ben de soğan alayım bari.
Hı. Kaç tane patates?
Boy alacağım, şu boy.
İşte 9'da evde olmamız lazım da. Buradan havalimanına gideceğiz. Sen bugün çekmedim hiç. Bir merhaba der misin?
Selamünaleyküm. Yeni tarzımı beğendiniz mi? Saçlar kısa, gözlükler.
Batu evet artık.
Gözlerim bozuldu çalışmaktan. Şaka değil gerçekten.
Ama 0.75 çok değil gözü.
05 hayat, teşekkür ederim.
0.5.
Beni ne kadar iyi tanıyorsunuz sorusuna verdiği cevabı.
Ya daha yeni aldın, unutmuşum.
Evet arkadaşlar işte
Ben bile alışım. Arada işte dinlendirici gözlüğü böyle gece takıyor.
araba kullanırken önümü göremiyorum. Sebep bu.
Evet.
Onun dışında her şeyi görebiliyorum.
Işıklar falan da gözünü alıyor. İyice bulanık görüyor.
Bir de ben renk körüyüm. Hiç gece sıfır kör kullanıyorum arabayı aslında.
Ben kullanayım mı? <laughs> Panik oldum. <laughs> Böyle deyince neyse ben kapatıyorum. Gidiyorlar.
Yeni bir şey keşfettim. Konuştun mu?
Ne? Ne o?
Sen bunu çekme.
Hadi görüşürüz.
Hadi yolculuklar.
Diğer bir günden selam. Size bir şey söyleyeceğim. Şimdi size en son bu videoyu izlerken ben daha odamı işte kıyafetlerimi düzenliyordum. Aradan zaman geçti ve ben hala tam olarak bitiremedim. Ay hapşıracağım. Alerji tuttu. <laughs> Şimdi devam edeceğim. Anca fırsat bulabildim arkadaşlar ve şu an öyle bir durumdayım ki şey diyorum yani bütün kıyafetlerimi, giydiğim kıyafetleri de vereceğim. Öyle şu an bunu almış durumdayım. Ayıkladım. Birazcık daha ayıklayacağım ama dedim ki size de vlog çekelim. Hava birazdan herhalde kararır. Bütün gün bununla uğraştım bugün. Hani çok kıyafetlerle uğraşınca özellikle kazaklar falan biraz tıkandım. Benim rinitim var. Şu an hatta gözüm <laughs> yaşardı. Daha hapşıramadım arkadaşlar. Hapşıramadım. Bayağı şey oldum ama bayağı tıkandım yani. Hasta falan değilim bu arada. Bayağı tıkandım cidden. Burnuma sprey sıkayım bari de bir açılayım ya. Cidden çok şey oldum. Oh be, açıldım. Hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum ama bir süre sonra da şey olmaya başlıyor. Yani bir sürü mail almaya başlıyorum. Hepsi böyle yardımla alakalı olmaya başlıyor. İnanın bana elimden geleni yapıyorum ama şu an herkese böyle yardım edebilecek şeyde de değilim yani. O kadar büyük bir kanal değilim biliyorsunuz ki. Ama şöyle bir şey düşündüm. Şimdi dolap hesabından satış yapacağım. Her ay ürün yükleyeceğim düzenli olarak. İndirim zamanı olmadığı zaman pek şu an alışveriş yapmıyorum. Böyle bir karar aldım en azından bu düğün sürecindeyken. Trendyol'dan alışveriş yapıyorum. Orada da hem size fikir olsun diye oradan özellikle alışveriş yapıyorum. Hem de çok uygun fiyatlı. Şu altımdaki de Trendyol'un eşofman altı. Mesela bunu da yeni aldım, kadife. Bunlardan falan çok memnunum. Bunları da daha sonra hani giydikçe böyle sıkıldıkça, hani giyip sıkıldıkça farklılık olsun diye yeni ürünler aldıkça hem ben kendi dolabımı değiştirip hem influence ediyoruz ya, influencerlık yapıyoruz. Hem size fikir olsun işte yeni aldığım şeyleri gösteriyorum. Dolap uygulamasından siz de uygun fiyata alın diye oradan satış yapacağım. Oradan gelen geliri SMA'lı hastalara bağışlamak istiyorum. Böyle bir düşüncem var. Hem de oradan da yardımcı olmak istiyorum. Zaten hani bir bağış yapıyoruz ama böyle de dedim ki hem kıyafetlerim değerlensin hem sizler alabilin. Böyle güzel ürünler koyacağım. Hep giydiğim şeyleri koyacağım zaten. Tarzımı da az çok biliyorsunuz. Eğer benim tarzıma yakınsanız alırsınız yani. Bu şekilde düşündüm. Hem oradan da bağış yaparım diye düşündüm. Böyle bir karar aldım arkadaşlar. Umarım siz de destek olursunuz. Bunlar mesela yeni aldığım kazaklarım. Şunlar yeni aldıklarım. Yani uygun fiyatlı olunca Zara'dan 3-4 parça alacağım fiyata bir sürü parça alabiliyorum Trendyol'da. O yüzden seviyorum. Hani bu şey olarak düşünmeyin, reklam olarak düşünmeyin. Biliyorsunuz ben oradan giyinmeyi seviyorum. Yani bu Trendyol'un daha televizyonda reklamları falan yokken ben Trendyol'dan alışveriş yapıyordum yani. Benim eski videolarımı falan izleyin. O yüzden bana güvenebilirsiniz. Zaten güvendiğinizi ve samimiyetimi hissettiğinizi biliyorum. Bu yüzden de çok mutluyum. Çok güzel mesajlarınızı alıyorum. Çok güzel sizlerden de geri dönüşler alıyorum. Giydiğim, çok sevdiğim parçaları bile gözden çıkardım. Bağışlayacağım için de böyle güzel, huzurlu hissediyorum. O yüzden hepsini şimdi size böyle göstere göstere. Mesela bunun rengini çok sevip kıyamıyordum. Amerika'dan almıştım bunu. Ama bu rengini gözden çıkardım. Bunu gözden çıkarttım. Bunun sadece şurada bir ufacık bir böyle görünmüyor bile. Şurada bir lekesi var. Denize giyince falan hiçbir şekilde görünmüyor. Almak isteyen illaki olur. İçi çok güzel çünkü böyle polarlı gibi güzel. Rengi de çok güzel. Bunu da Amerika'dan almıştım ve anısı bende büyük ama bunu satacağım. <laughs> Hiçbir sıkıntısı yok ve çok severek kullanmıştım. Şöyle bir el çantası. Bunları falan hepsini koyacağım. Mesela şunları ihtiyaç sahiplerine vereceğim. Bunu satışa hiç koymayacağım. Çünkü bunlar birazcık böyle içinde hasarları falan var. O yüzden. Şunu falan koyacağım. Doğum günü hediyesi bana Çisil almıştı Batu'nun kardeşi. Tenti'den bu çok güzel bu arada. Bunu koymayacağım. Takdir edersiniz ki bana artık çeyizime. Her ay düzenli olarak yüklemeyi düşünüyorum bu dolap uygulamasına. Dolap hesabındaki kullanıcı adım da Ebru Eren 7. Bu şekilde aratabilirsiniz beni. Setup'ımı şu an kurmuş durumdayım. Burada çekeceğim. Şunları alayım. Burayı bayağı bir boşalttım bu arada. Şurada da bikinilerim falan var. Onları da toparlayacağım. Bayağı ayıklayacağım. Belki bikini falan da koyabilirim. Hani hiç giymediğim bikinilerimden, mayolarımdan ya da bikini üstlerinden falan ayırabilirim belki. Spora başladım. <laughs> Ama şeyi kesmedim. Yani şekeri falan kesmedim. Abur cubur olarak yine böyle arada yapabiliyorum. Bir şeyler yiyorum ama böyle bayağı güzel. Bakın. Altı beyaz çikolatalı gibi. Bunlardan aldım bir sürü. Deniyorum. En güzeli hangisiyse en son onlardan alacağım. Bu bile.
İnsanın tatlı isteğini götürtüyor. Şimdi şurayı ayarladım. Bunlar zaten direkt saçaklarım arasında. Bunu yazın giymiştim. Bu Dresli'den gelmişti bana. Bunu direkt uygun fiyattan satacağım. Böyle biraz ince iç gösteriyor bunlar ama çok güzel duruyor üstte. Şimdi bunları bir ayırayım şu tarafa. Ya bunu satalım. Bunu satalım. Bu çünkü vermeye kıyamadıklarım arasında. Bayağı güzel, kumaşı falan çok kaliteli. Ben satmayayım bunu. Bu ihtiyaç sahibine gitsin. Yine ihtiyaç sahibine gitsin. Bu da ihtiyaç sahibine gitsin. Bu da çok güzel bir kazak yine. Bunu da verelim. Bunu da ihtiyaç sahibine veriyorum. Şık bir parça bu arada şu. Böyle deri görünümlü ama deri değil, üstte çok güzel duruyor. Şu, bunu da ihtiyaç sahibine verelim. Bu da çok güzel bir şey. Yani şu çok sevdiğim Zara'dan bir parça. Bunu satacağım. Bunu satıyorum. Bu arada bu en sevdiğim parçalardan. Bunu sanırım Zara'dan mı almıştım? Nereden almıştım? Etiketi de kesmişim ama bayağı güzel bir parça. Bu üstte çok güzel duruyor. Böyle kolları falan hareket ediyor. Şu <laughs> benim Beyoğlu'ndan aldığım kazak. Hatta giyiyorum yani. Geçen vlogda bile giymiştim. En sevdiğim kazaklardan ne zaman giysem soruyorsunuz. O yüzden bunu da satacağım. Böyle oversize duran çok harika bir kazak. Bunu da uygun fiyata koyacağım. Şu Zara elbisem. Kolları böyle incili. Bunu çok severek almıştım. Kışlık bir elbise. Sonra şu da, ben bunu ne zaman giysem bunu da soruyorsun. Bunu da satacağım. Hatta Survivor'a çağrıldım vlogumda bu vardı üzerimde. Ya şunu kıyamıyorum. Bu çünkü ceket gibi de giydiğim için bu Zara'dan çok sevdiğim bir parça. Bu benimle. Bunu satmayacağım. Şimdilik. Sonra belki satarız. Yine Zara'dan şu sweatshirt ama bunun olayı kollarında arkadaşlar. Kolları öyle şık duruyor ki bunun şöyle balon kol gibi. Kolları bu şekilde. Şu kazaklarımın hepsini satıyorum arkadaşlar. Mesela Dilvin'in bir kazağı böyle kolu kesik. Böyle kolu kesik, çok tarz bir parça bu da. Üstte çok güzel duruyor ve kalın, aynı zamanda yumuşak, kaşındırmıyor. Bunlar artık bayağıdır dolabımda var. Şu da H&M'den yine simli bir kazak. Benim ilk patlayan mukbang videomda üzerimde olan kazağım.
Şu Batu ile ilk çektiğimiz mukbang videosunda üzerimde bu vardı. Bu da oversize duran, yani kolları baya baya oversize bunların arkadaşlar. Modeli böyle. Bu da Dilmi'nin bir kazağı. Rengi çok güzel. Böyle vintage bir havası var. Bunu da Paris'te giymiştik. Beyoğlu'ndan. Beyoğlu butikten. Bayağı oversize. Bunu da Kapadokya'da giymiştim. Bunu da yine satıyorum arkadaşlar. En favori kazaklarımı satıyorum. Gerçekten ben de giyeceğim bilmiyorum ama. Şuraya da iki kutu ihtiyaç sahiplerine verilecekleri koydum. Şu çantada böyle rengi çok güzel. Yine el çantası. Bunu bir butikten almıştım ama hatırlayamıyorum şu an. Çok şık bir parça. Bunu satacağım. Stitch'ten şu sırt çantası hologramik desenli, böyle çok güzel bir çanta. Bir tanesi püsküllü. Yine bu şekilde açılıyor. Böyle tek gözlü bir çanta. Bu böyle şey, spor falan giyinildiğinde böyle daha country havası katıyor. Öyle bir çanta bakın. Şöyle yanda püskülleri falan. Bir de şu her yeri boncuklu çantanın şurada boncukları döküldü ve eğer bunu alıp kendiniz dikerseniz inanılmaz kaliteli bir çanta. Yani bunu bayağı pahalıya almıştım ben. Her yeri boncuk. Yanları full böyle her tarafı boncuk ve şey tam böyle gece için. Pul dikseniz bile olur yani. Pul alıp şuraya dikebilirsiniz. O yüzden ben bunu çok uygun fiyata vereceğim. Bunu kıyamadım vermeye. Bunu alıp halledebilecek şuraları böyle el işi de kuvvetli biri varsa alsın bunu. Bayağı şık bir şey çünkü böyle ışıl ışıl yani. Şöyle çok şık bu da. Bunu da uygun fiyata koyacağım. Böyle bunu da içini göstereyim. Bu şekilde içi de. Böyle.
Şuradaki çantalar yüklenecekler. Aynı zamanda bunun içerisindekilerin hepsi yüklenecekler. Şunlar da yine ihtiyaç sahiplerine verilecekler olarak şöyle ayırdım. Ona kutu bulamadım. Şu kutu var ama bu kutu bayağı yağmuru yumru bir şey oldu. O yüzden koyamadım. Şimdi şu montlarımı yüklendikten sonra işim bitiyor. Yani bunların fotoğrafı çekilecek sadece ve işim bitiyor. Bakın şimdi. Değiştirdim ben birazcık en son halinde. Şu anki kıyafetlerimin hepsi bu kadar. Bütün kazaklarım bu kadar. Bir de yeni aldığım birkaç parça var. Onlar da buraya gelecek. Ben buradan işte yeni bir şeyler aldıkça buradan çıkartıp size dolaba yüklüyor olacağım. Şimdi şurasında böyle bu şekilde kazaklarımı koydum. Şu üst tarafa buraya bavulumu koydum. Şuralara böyle işte örtülerimi, atkılarımı falan koydum bu şekilde. Şu orta tarafa burada kot pantolonlarım var. Burada eteklerim var ve şortlarım var. Burada da böyle ceket gibi sweatshirt tarzı. Şurada da bir takımım var. Bu şekilde burayı böyle yaptım. Şurada da böyle şık kemerlerim ve tokalarım falan var bunun içerisinde. Şu alt tarafa en son siz gördüğünüzde burası boş duruyordu. Demiştim ki size ben burayı boru yaptıracağım. Ikea'dan falan alacağım. Burayı bu şekilde montlarımı koyacağım diyordum. O şekilde hayata geçirdik. Boruyu da bu arada babam yaptı. Neyden yaptı hakkında hiçbir fikrim yok. Bu şekilde çok da sağlam, güzel yaptı yani, sağ olsun. Bütün kabanlarımı, montlarımı buraya dizdim. İyi oldu. Hepsi bir yerde duruyorlar şimdi. Bu taraf, burayı zaten hiç oynamadım bile. Burada daha düzenlemedim de renklerine göre. İşte gömleklerim, elbiselerim, şık blazerlarım, pijamalarım, gece elbiseleri falan var yoğunlukta burada. Şu üst tarafta şapkalarım var. Burada plaj çantam. Burada da yine çantalarım var bu şekilde. Burada da işte çorap ve iç çamaşırı çekmecem. Bu arada bunu buraya almaya karar verdim. Burada daha iyi oldu bu şekilde. Şurası pijama çekmecem. Burası yine iç çamaşırı çekmecem. Burayı açmıyorum. Buraya da yine gelecekler var. Şuraya eşofmanlarım gelecek bu arada. Burası kalın taytlarımın oldu. Burası da daha ince ve spor evde giymelik taytlarımın oldu. Şurada parlak taytlarım var. Böyle rulo yaparak koydum. Bu fitilli takımlar çok moda oldu. Dikişsiz taytlar çok da rahat. Bu Trendyol Milla'nın çok stokları falan güncelleniyor. Çok memnunum. Aynısını yine siyah rengi de var. Bundan bu ay yine böyle bir farklı renkleri de gelmiş. Onlardan da sipariş vereceğim. Sonra bu çekmecede burası yazlık komple. Burası böyle Spor kıyafetlerimin olduğu full. Şu orta taraf full spor kıyafetlerimin olduğu. Şu sağ taraf spor taytlarımın olduğu. Burası da braletlerim, işte spor sütyenlerimin olduğu. Şurada şortlarım var. Yine burada da üstler var. Burada crop tişörtlerim var. Burada da tişört ve crop işte kazak, daha geçiş zamanının kıyafetleri var bu şekilde. Bunları böyle koydum. Burada evde giymelik, böyle taytların üstüne giymelik şurada bunlardan var. Böyle uzun biraz daha. Bu komple evde giymelik. Şunlar da aynı şekilde. Bunlar crop. Bu ceketlerimi böyle koydum. Şunlar da yine daha sweatshirt tarzı. Daha hoodie tarzı. Şurada da ceketlerim, yine sweatshirtlerim var. Bunlar işte evde giymelik. Şu en alt çekmecemde ise ay açılmıyor. Bunları da rulo yaptım. Şu böyle bir polar pijamam, peluş. Şurada full ceketlerim var. Az önce dedim ya koydum Gap'in sweatshirt'ünü diye. Bu da ona çok benziyor rengi. O yüzden onu koydum. Falan işte ceketler falan var. İnce trikolar var. Bu da yine ceket. Burayı full ceket çekmecesi yaptım. Böyle bugün de benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Böyle siz de benim yanımda olunca sanki beraber yapıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden hiç yorulmuyorum. Gayet de güzel eğlendim müzikle falan. İşimi de bitirdim. Şimdi artık yatacağım. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Dolap hesabımı ziyaret etmeyi unutmayın. Buradakilerin hepsini dediğim gibi oraya yüklüyor olacağım. Umarım en çok isteyen kişi alır. Güle güle kullanın şimdiden. Hepinizi kocaman öpüyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarımı da kaçırmamak için aşağıdaki hemen çan butonuna basarsanız size video yüklediğim an bildirim düşmüş olur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?